Bugün sizlere boks ringlerinde cüssenin, ağırlığın hiçbir anlam ifade etmediğinden bahsedeceğiz. Eşit olmayan rakipler arasında oynanan maçların kazananları ise hepinizi çok şaşırtacak. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Bir tarafta daha uzun ve daha kilolu boksör, diğer tarafta ise daha zayıf ve daha kısa bir boksör bulunmakta. Sizce bu dövüşün galibi kim olur? Birçoğunuz daha güçlü görünen Semmy Schilt'in maçı kazandığını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak maçı daha zayıf görünen Sergey Kharitonov kazanmıştır. yüz kilogram ağırlığındaki Mirko Filipovic, yüz altmış kilogram ağırlığındaki Honman Choi'ye karşı. Aynı siklette olmadıkları çok belli olan bu iki boksör, haksız rekabetin listemizdeki ilk örneği. Ancak bu haksız mücadeleye rağmen daha küçük ve zayıf olduğunu düşündüğümüz Mirko Filipovic dev rakibini yerle bir etmiş. Yine cüssenin hiçbir öneminin olmadığı bir maç izleyeceksiniz. yetmiş dokuz kilogram ağırlığındaki Kaklei Kainorsing'in karşısında her halinden güçlü olduğu belli olan yüz yirmi kilogram ağırlığındaki Miti Mo var. Bir önceki maçta olduğu gibi bu müsabakanın sonucuna da şaşıracaksınız. Çünkü bu maçı daha güçlü görünen boksör değil, diğer taraf kazanmış. Sırada efsane boksör Mike Tyson var. Boks tarihinin en başarılı boksörlerinden biri olan Mike Tyson elbette rakip tanımamakta. Ringde karşısına dev rakibi Sammy Scaff da çıksa nakavt etmeyi başarmış.
Son boks müsabakasında dövüşen sporcular arasında tam yüz kilogram fark var. Bir tarafta yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki Bob Schaap varken diğer tarafta yetmiş kilo ağırlığındaki Kunkli Tivadar var. Bu eşitsiz mücadelenin galibi de herkese cüssenin hiçbir şey ifade etmediğini bir kez daha kanıtlamış. Daha zayıf olan Kunkli Tivadar doğru hamle ve yumruklarla rakibini defalarca yere sermiştir.